Hayallerime ulaşmak için çabaladığım bir günden daha herkese merhaba canlar. Evet, bugün kitap yazmaya gidiyorum yeniden. Bu defa arkadaşımı ziyaret edeceğim. Arkadaşımı iş yerinde ziyaret edeceğim. O işinin başındayken ben de kitap yazarım diye düşündüm. Oraya varmadan önce ikimize de bir kahve aldım. Yaz günlerini güzelleştiren şey şüphesiz ki kahve oluyor tabii ki de. Arkadaşlar yani paketlemeye koptum. Arkadaşıma mesaj attım yani gerçekten. Oraya varana kadar umarım ki sağ salim ulaştırabilirim kahveleri diye düşündüm. Buzlarımız erise bile başarıyla oraya vardım. Siz daha önce böyle bir paketleme gördünüz mü bilmiyorum ama ben kesinlikle görmemiştim. Arkadaşıma <laughs> siyah, bana da pembe pipet alınca bunu çekmek istedim. Çünkü en sevdiği renk siyah ve benim de pembe tabii ki de. Kitabı yazmaya alt tarafta başladım. Daha sonra ışığın kötü olabileceğini düşündük. Yani izlediğimde öyle gelmişti. Ve farklı bir yerde devam etmek istediğim için yukarıya çıktık. Ve gerçekten yukarının ışığı aşağıya göre daha güzeldi. Burada neden ekrana iğrenerek baktığıma <laughs> dair hiçbir fikrim yok. Allah bilir ne yazıyordum. Ne yazdığımı sizler biliyor olacaksınız elbette. Bölüm on beş. Yıllardır kitap yazmak için tek başıma çabalıyordum ve bu tarz içerikler üretmek, bunları sizinle paylaşmak gerçekten çok zevkliymiş. Keşke daha önce yapsaydım. Belki de şu an çok daha farklı bir noktada olurdum ama bunu düşünerek umutsuzluğa kapılmak istemiyorum. Demek ki şu an doğru zamanmış ve şu an yol almam gerekiyormuş. Her şey çok güzel. Bölümü kelimenin tam anlamıyla bitirememiş olsam da güzel ilerleme kat ettim ve daha sonra pizza sipariş etmeye gittik ki zaten bunu daha önce ayarlamıştık. Aynayı görür görmez video çekmek istedim yani kız neşesi, bir yerde ayna görelim de fotoğraf çekmeden, video çekmeden o aynayı bırakalım yani imkansız falan. Pizzayı aldıktan sonra eve gidiyoruz. Afiyetle pizzalarımızı yiyoruz. Güne puanım on üzerinden on.